Cenk abi sen ne yaptın?
Ben şok.
Hep bir ejderhamız olsun istemiştik. Ne vaatler aldık. Ne kandırmacalara şahit olduk. Ne yalanlara duyduk. Bu kulaklar, bu gözler ne yalanlar gördü. Ve o gün bugünmüş. O gün bugünmüş. Artık bunun üstüne ben bir şey yapamam. Ben daha bunun üstüne bir şey yapamam. Ben artık bitti ya. Bitti yani. Siz de biliyorsunuz ki ben ejderhanın parasında pulunda değilim. Benim tek derdim bir gün olsun o ejderhayı chatimde görmekti. Rabbim sana şükürler olsun. Bugünü de gördük. Allah'ım sana şükürler olsun. Ejderhamızı da aldık. Şu an itibariyle ben huzura arşa erdim. Yani benim için tamam. Benim için okey artık. Bunun üstüne bir nokta radde bilmiyorum artık. Hayatımızda ilk defa ejderhamızı da kazandık. Bu iş bitti benim için. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra yayın yapmamayı düşünüyorum arkadaşlar. Cancım teşekkür ederim. Artık bir daha yayın yapmayı düşünmüyorum. Benim için bitti. Bitti yani. Artık bunu kazandıysak bunun bir tık üstüne geçemeyiz yani. Biliyorsunuz. Cenk abim. Oo, Cenk abi bir de para yağmuru yollamış. Teşekkür ederim. Cenk abicim. Yolladığın paraya eşdeğer sokak hayvanları için ya mama alıp dağıtacağım ya da bu yolladığın paraya eşdeğer bir bağış yapacağım. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abim. Hep zaten bizim için geyik o ejderha muhabbeti biliyorsun. Biz bu gelen parayı da senin adına sokak hayvanlarına vereceğiz. Çok teşekkür ederim. Vallahi canını yerim yani. Çok çok sağ ol. İyi ki varsın. Vallahi biz hep diyorduk parasında pulunda değiliz yani. Biz bağış atma diyoruz her zaman herkese ama ejderha bizim için bir geyikti. Ve Allah'a şükür bugün de gördük yani. Senin de müsaaden varsa sokakta o garibim yavrularım aç çocuklarımız için ya da işte atıyorum hasta bir çocuklarımız için onları veterinere götürürüz, bir şey yaparız. Twerk sözüm mü vardı? Twerk sözüm yoktu.
Aa, öyle bir sözün de vardı bu arada.
Öyle bir sözüm.
Buyurun, buyurun.
Hayır.
Bu arada bir twerk sözün de vardı, haberin olsun.
Var mıydı?
Tabi.
Öyle mi?
Evet, buyurun.
Öyle.
Bir yengenize sormam lazım.
Ya yengeniz şu anda video çekimindeyse? Yenge sensin, kime soracağım?
Vallahi kayınçoma sormam lazım.
Kayınçom açmıyor. Demek kabul etmiş anlamına gelir değil mi bu?
Evet doğru, sessiz kalmak.
Hadi bakayım coştur bizi ne piç.
<laughs>
Jack abim yazmış. Gencom hayırlı bir işe yarıyorsa gönderdiklerimiz Allah sağlığımızı eksik etmesin, ben her zaman buradayım. Abim vallahi kesene bin bir bereket versin. Allah sana daha çok versin. Çok çok teşekkür ederim. Bir dakika, Cenk abi twerk istiyorsa yapacak bir şey yok. Hayırlı bir iş dediğin o değil değil mi Cenk abi? Kızıl.
Evet.
Bir bakar mısın?
Geliyorum.
Acil. O gün.
Cenk abi sen pizzacı açıyordun, ne oldu ya?
Cenk abi senin bir pizzacı vardı, ne oldu?
Kadıköy'de. Bizi Miami'ye falan alıyordu.
Ya Miami'ye de alsın bizi alsın. Ben orada o zaman açarım. Çıplak twerk yaparım.
Cenk abi Miami'ye gidip vlogları lap lap lap
Of.
Efendim.
çektirdik mi?
Kızıl.
Heh.
Miami'ye gidiyoruz kızım.
Bir dakika arkadaşlar, sessizlik. Kızıl.
Hı.
Az önce ben ejderha aldım.
Ejder yağ mı aldın?
Cenk abi ejderha attı bana.
Ee?
Nasıl ya? Bizim hayalimiz de bu.
Bir dakika, biz parayla almadık.
Evet, bize ejderha donate attı.
Bize hediye geldi. Kim attı?
Cenk abi. Jack Cenk.
Kim?
Jack Cenk yok mu?
Aa!
Ha.
Ne yaptın? Ne yaptın?
İşte şimdi bunun bir bedeli var.
Hı. Götünü mü açacaksın?
Twerk yapmam lazım.
<laughs> Hadi bakalım. Work, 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 work.
Twerk şarkısı var mı bildiğiniz?
Work, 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 work. Rihanna'nın. Work, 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 work.
Kızım sen godoş mu oldun iyice?
Work. <laughs> Ne? <laughs> Ya senin twerk'ünü. At kafasıyla mı?
Söyle.
Twerk, work, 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 work. Work, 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 work.
Ben intihar ediyorum.
Kendini bir izler misin? Bir kendini izler misin?
Yaptın mı lan?
Nasıl oldu?
Mük oldu mük. Hem de at kafasıyla var ya, efsane
Arka
<chuckles>
oldu.
kamera arkası alsaydık keşke.
SS'ler iyi.
<laughs>
Yeni profil fotoğrafım hayırlı olsun.
Hayır. Cenk abi demiş ki atma, bende fazlası var demiş.
Egoistim.
Ne demiş?
Atma twerk, bende fazlası var.
Amına koyayım, boşuna mı twerk yaptım ya?
Ne demiş?
Atma daha atarım ben, fazlası var bende demiş.
Egoistim.
Efendim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen twerk yapmak için doğmuşsun.
Dur hemen gaza geliyorum. Vallahi devam edecektim ya. Nasıl yapabildim mi?
Diyelim bu arada.
Yapmışken en iyisini yapmak.
30 yıl, 30 yıllık tecrübe belli.
Her zaman yapmışken en iyisini yapmak lazım.
Tebrik ederim.
Of, chat nasıldı? Mutlu muyuz? Kayıtlar alındı mı? Güzel. Güzel.
Yeni profil fotoğrafı.
Dalağınıza sıçayım. Çok sevindim. Kalktı diyenleri var. Kalktı bana. Teşekkür ederim. Mükemmel yaptın. Oy çok iyiydi. Bayağı iyiydi.
Sen nesin ya?
Kalktı. Mükemmeldi. Kalktı kalktı. Bize dönerek yapmadın. E benim. Bir soyunayım. Buğra B söyledik bir tık. E diyen olmuş. Ne alaka anlamadım. Banlanmış olabilirim bu arada arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen banlandım. Muhtemelen banlanmış olabilirim. Dur şu Tugi malı arayayım.
Yok yok, banlanmamış.
Tugi.